Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir Çince videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere biz öğleden sonra film izlemeye gidelim, tamam mı veya olur mu diye böyle bir teklif cümlesini nasıl Çince çevireceğiz, bunu öğreneceğiz. Tekrar söylüyorum. Biz öğleden sonra film izlemeye gidelim mi? Gitsek olur mu? Gidelim tamam mı? Bunu yine durdurup kendinizi kafanızdan çevirmeye çalışın. Şimdi biz diyoruz. Biz neydi? Ben, wo. Biz olunca mınla çoğullaştırıyorduk. Woman. Sonra zaman ya cümlenin en başına gelir ya da özne ile fiil arasına geliyordu. Yani öğleden sonrayı biz buraya yazacağız. Woman. Öğleden sonra ne demekti? Xiao. Xiao. Woman xiao. Ne yapacağız? Film izlemeye gideceğiz. Burada ana fiilimiz gitmek. O yüzden ilk önce onu yazıyoruz. Gitmek ne? Çü. Woman xiao çü. Ne yapmaya gideceğiz? Film izlemeye. İkinci fiilimiz izlemek. Bunu hangi fiille yapıyoruz? Kan. Woman xiao çü kan. İzlemeye gidiyoruz. Ne izlemeye? Film. Film ne demekti? Dian ying. Dian ying. Burayı birleştirelim. Woman xiao çü kan dian ying. Bunun cümlenin anlamı biz öğleden sonra film izlemeye gidelim. Bunu bir teklif cümlesi yapmak için de sonuna hao ma ekleyebiliyoruz. Hao iyi demek. Ma da zaten evet hayır sorusu. Hao ma. Yani bir cümleyi yazabilirsin. İşte şunu yapalım mı? Hao ma eklerseniz bu bir teklif oluyor. İşte woman he kafe hao ma. Ya burayı çok ayrıntı girmeyeceğim. Sonrasında yaparız. Bugünkü cümlemiz Woman xiao çü kan dian ying hao ma. Biz öğleden sonra film izlemeye gidelim olur mu? Umarım video faydalı olmuştur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.